Merhaba arkadaşlar, Şefin Odası takipçileri, Şefin Odası çözüm ortakları ve moralim bozulduğunda bana moral vermek isteyen bisikletli rehber taraftarları arkadaşlarım. Geçen çekmiş olduğumuz videoda bana önermiş olduğunuz e, yorumlardan yola çıkarak bir bıldırcın kafesi ve bıldırcın kümesi, artık tam olarak bilmiyorum, edineceğim konusunda telefon trafiğinden sonra arkadaşlarım ikinci el hazır bir kümes gönderdiler. Bunun yüz elli T L değerini aldım ee, ve tanesi de on liradan sekiz tane dişi, iki de erkek bıldırcın aldım. Toplamda on tane bıldırcınım oldu. Şimdi onu sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bu kümesin yapısına bakarsanız daha önceden kullanılmış ikinci el. Ee, ihtiyacı kalmadığı için, daha büyük bir yere çıktığı için bunu bana tavsiye etti. E, aldım ve üzerine dikkat ederseniz kenarda, e, içinde sekiz, on tane bıldırcın olmakla birlikte bu kırmızı nipelleri sulama kısmına dikkat ediyorsunuz. Bir el yapımı bir su tankıyla birlikte iki üç gün hiç su koymadan kalabilecek şekilde bir kümes yapılmış. Hafif, yani tek kişi tarafından taşınabilir. Etrafındaki pislikleri de görüyorsunuz. İnşallah en kısa zamanda onları temizleyeceğim. Ee, şöyle bir bakalım. Etrafını kapatmış arkadaşımız. Üzerine, e, yağmur ve, e, güneş direkt gelmesin diye bu reklam, e, brandası, e, çakılmış. Bunun yanında, e, telleri bir sansarın, bir yılanın giremeyeceği kadar küçük. E, dikkat ederseniz de zaten yemliği, suluğu on numara yapılmış. Ben şimdi sıfırdan yapmaktansa hevesim kaçmasın diye şimdilik bu canavarları bunun içerisinde muhafaza edeceğim. Ama zaman gösterir, bakarız duruma göre durumu düzeltiriz. Ben daha da ilerletirim. Ama bu tamamen sizlere bağlı. Çünkü biraz gazla çalışıyorum sanırım. Garip bir durumları var. Ee, sanki üşümüşler gibi. Yan tarafındaki o çiviyi görüyorsunuz. O zaten güvenlik anahtarı. Onu çektikten sonra içerisine bıldırcınları koyuyoruz. Bu nipeli de görüyorsunuz zaten. Ee, yukarıya bir su tankı yardımıyla bunun içerisine damlama sistemiyle, e, bıldırcınlar, e, susuzluğunu giderecekler. Ve dikkat ediyorsunuz buraya, e, su tankı gelecek. Bir lastik ya da kauçuk hortumu var. Ee, hemen onu göstereyim size. Buradaki bildiğiniz saklama kabı. Saklama kabına bir tane hortumla bağlantı yapılmış. İçerisine doldurulan su yavaş yavaş ihtiyaç kadarıyla, e, damlayacak.
Ee, canavarlar da buradan susuzluklarını giderecekler. İçlerinde bıldırcınlardan bir tanesi albino erkek. Ee, bir de normal. Güvenlik kilidini açıyoruz zaten dikkat ederseniz. Buradan yemlerini filan vereceğiz. Canavarlara dikkat ettiyseniz birazcık hareketliler. Ee, belki ilk kez, yani daha doğrusu bunlar ele alışık diye zannediyorum ama ben ilk kez bunlarla karşılaştığım için biraz heyecanlıyım. Acaba bu işin üstesinden gelebilecek miyim? Çünkü daha önceden tavuk beslemişliğimiz var, horoz beslemişliğimiz var ama bıldırcın biraz bize uzak bir tür. Bir de sürekli televizyonda av hayvanı olarak görüldüğü için, bir de bizim küçük oğlan arada bir e, yumurtasını alsam da yemediği için bıldırcınla bir bağlantımız var. Onun dışında da yok. Bu gerçekten canavarları seyretmeye doyum olmuyormuş. Benim de hoşuma gitti. Böyle insan e, stresinden tamamen arınıyor, rahatlıyor. Hele onlar da bir yem yerse daha da mutlu olacağız diye düşünüyorum. Evet, şimdi sanırım biraz e, yeni yerlerini yadırgıyorlar. Yem verdikten ve suyunu verdikten sonra daha farklı davranacaklarını düşünüyorum.
Konteynerin hangi bölgesine koyacağız? Yani sıcaklık şartları ne olmalı? Ondan sonra e, güneşe doğru nasıl koymam gerekiyor? Onu tam olarak bilmiyorum ama sanırım sabah güneşini alsın, ondan sonraki gölgede kalsın diye düşünüyorum. Ama bu konuda bu bıldırcını büyütmüş arkadaşlarımız ne önerir? Gerçi bunu bisikletli rehber bu videoyu seyrettikten sonra fazlasıyla önerilerde bulunacağını düşünüyorum. Bu su tankı dediğimiz kısmı dolduralım. Tulumbamızda ki tulumba hala kumlu su çıkarıyor. Kumlu. Biraz dinlenince tamam duruluyor ama ilk başta da kumlu çıkarıyor. Ee, tabii bu kola şişesi de artık tamamen sanayi işi, delme takma. İlerleyen zamanlarda daha profesyonel takılacağımızı düşünüyorum. Ee, bununla ilgili fikri olan arkadaşlarım da bana fikir verirlerse çok da güzel olur. Ee, şimdi canavarların su tanklarını doldurayım ki en azından yarına kadar ya da yarın akşama kadar bu su ihtiyaçlarını ki e, böyle durduğuna bakmayın, yaklaşık beş dakika sonra bembeyaz şekilde oluyor. Acıkmaya başladılar. Ee, belki de benden korktukları için yemiyorlardır ama e, onlara bu palet yemi bana yumurta yemi olarak verdiler ama e, ben tabi dayanamıyorum. Birazcık da bunlara et yemi dedikleri yağlandırmak için bir şeyler vermek istiyorum. Et yemi de verelim. Yavaş yavaş ondan, bundan, şundan yiyerek ihtiyaçlarını gidersinler. Bolca doldurayım ki en azından bir hoş geldin olayı olsun. Ee, hiçbirini incitmeden kendime de alıştıracağım. Ne kadar sosyal alıştırabilirsem o kadar kendimi mutlu hissedeceğimi düşünüyorum. Çünkü burası tam bir ekosistem olmalı. Bıldırcınla başladık. Bundan sonra ne yapacağım onu da bilmiyorum. Sizden ricam gerçekten elde edebileceğim cinsleri önerirseniz. Önce bıldırcındı. Ondan sonrakini sizden bekliyorum. Tavuk mu, ördek mi? Ben e, ördek diye düşünüyorum. Çünkü tarla inanılmaz derecede bu salyangozla dolu. Onların en büyük düşmanlarından birinin ördek olduğunu düşünüyorum. Eğer e, siz de farklı bir Ee, öneriniz varsa bu salyangozlarla ilgili söyleyebilirsiniz. Buna en doğal çözüm nedir? Çünkü ilaç kullanmayı pek düşünmüyorum. Zehir kullanmayı pek düşünmüyorum. Çünkü organik olmaktan yanayım. Doğada doğal bir mücadele e, vermek istiyorum. Şöyle bir bakalım. E, bunun dışında başka ne yapabiliriz? E, dikkat ettiysek hani güneş çıktığı zamanki ağaç olmamasının en büyük eksikliğini yaşamaya başladık. Ağaç olmadığı için yapacağımız en iyi şey e, bu strafor köpüklerle bu hayvancıkları, bu canavarları e, güneşten korumak için ne yapabiliriz? Büyük ihtimalle strafor köpüklerle kaplayarak e, güneşten korumayı, o siyah kısmı güneşten korumayı düşünüyorum. Evet, e, üzerine de ağırlıkları koyduktan sonra sanırım biraz böyle idare edeceğiz. Arkadaşlar, bugünkü video buraya kadar. Ee, bununla ilgili özellikle yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Çünkü yorum ve önerileriniz benim için önemli. Bundan önceki videoya e, yorum yapan arkadaşlara teşekkür etmek e, adına onların isimlerini arkadan e, yayınlıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.